Merhabalar arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz göller. Gölleri öğreneceğiz birlikte. Yapılarını öğreneceğiz, e, türlerini öğreneceğiz. Bir de genel özelliklerini. Sorularda en çok nelerden çıkıyor onları öğreneceğiz. Şimdi tek tek bir başlayalım. Yapısal itibariyle ayıracağız. Mesela nasıl göllerimiz var? Tektonik, karstik, volkanik, buzul ya da set gölleri şeklinde ayıracağız. Bunları bir tek tek birlikte inceleyelim. Hadi bakalım gelsin tektonikler. Şimdi arkadaşlar bunların kodlarını ezberlemeniz önemli. Çünkü bakın bu zamana kadar size çok fazla kod vermedim ama bazı şeylerde e, ezber yapabilmemiz adına kod işe yarıyor. O yüzden göllerde kodumuz vardı. Unutmayın. Şöyle düşüneceksiniz. Gölde kod vardı. Neydi bunun kodu diye hatırlayacağız, tamam? Hadi bakalım tektonik göller. Şimdi tektonik dediğimiz şey şuydu. Hatırlayın. Yerin hareketleriydi. Peki fay hattından kaynaklanan oluşumlardır diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman şöyle olmalı. Arazi tektonizma sayesinde kırılacak, kırıldığı zaman çukurluklar oluşacak ki içerisi sularla dolarsa biz buna tektonik göl diyoruz. Bir yerde tektonik göl varsa kesinlikle orada fay vardır diyebilirim. Unutmayın. Peki bakalım kodumuza. Basit muhasebe olarak kodluyoruz. Evet, kodu bile çok uzun ama bunları tek tek yazıp böyle tek tek ezberlediğimizde çok daha kolay oluyor. Bir de haritadan da yaklaşık olarak nerede olduğunu bilmeniz önemli. Sırasıyla başlıyorum. Hazır mıyız? Sizi çok hazır gördüm bugün. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Burdur arkadaşlar. Burdur ve Acıgöl'e dikkat etmenizi istiyorum. Burdur ve Acıgöl zaten Göller yöresinin bulunduğu yerde. Acıgöl e, Isparta'da, Burdur zaten Burdur'da. Ama neyini bileceğiz bunların biliyor musunuz? Unutmayın, acıdır ikisi de. Burdur'da, Acıgöl'de. Bunları size tekrardan sonu, sonlarda not olarak yazdıracağım arkadaşlar bu videonun sonunda. Ama şimdiden not almaya başlayabilirsiniz. Peki hocam bir gölün acı olması, tuzlu olması, sodalı olması neye bağlı? Niye tatlı olmuyor bütün göller? Sebebi şu. Eğer gölün gidegeni varsa, yani kastettiğim şey şu. Bakın şekilde de görüyorsunuz. Eğer bir gölden akarsu dökülüyorsa ve boşaltıyorsa sularını devir daim yapıyorsa eğer, biz buna gidegeni vardır diyoruz. Yani suları tatlı oluyor. Demek ki Burdur ve Acıgöl'ün e, gidegeni var mı? Yok. Unutmayın arkadaşlar, Acıgöl'de mesela e, sülfür oranı çok yüksek olduğu için mikroorganizma bile yaşamıyormuş, öyle düşünün. E, balık yok, mikroorganizma bile yok. O yüzden Burdur ve Acıgöl acı. Tamam, devam ediyoruz.
Sapanca İznik gölleri hangi bölgedeler? Marmara'dalar. Dikkat edelim. İznik Gölü'nü hemen şu açıdan not alabilirsiniz. Marmara'nın en büyük gölüdür arkadaşlar. Bunu bu açıdan bileceğim. Sapanca zaten şuna dikkat edin. Marmara fay hatlarımızın en yoğun olduğu yerlerden biri. Ege gibi düşünebiliriz. Doğal olarak bakın Marmara'nın güneyindeki göllerin yapısının nasıl olmasını bekleyeceğim. Tektonik, yani fay hattından kaynaklanacak, unutmayın. Marmara dediğimde ilk aklınıza gelecek şey tektonik göller. Sapanca'yı ve İznik Gölü'nü de görmüş olduk. Sonra Tuz Gölü. Ay bizim yıllardır bildiğimiz Tuz Gölü tektonikmiş. Unutmayın lütfen. <laughs> Bakın bir de şunu bileceğiz. Tuz Gölü'nün yapısı e, tektonik olmasının yanında bir de yüz ölçümü en çok değişen göl olarak bileceğiz. Niye biliyor musunuz? Kuraklık. İklimde bahsettim ya size. Burası aşırı kurak. Bu yüzden yüz ölçümü gittikçe küçülüyor. Ee, uydu görüntülerinden bundan on yıl öncesine baktığımızda daha büyük olduğunu görüyoruz. Gittikçe yok olma tehlikesiyle karşı karşıya Tuz Gölü. Bir de suları tuzlu. He, demek ki gidegeni yok. Tamam mı arkadaşlar? Peki devam edelim. Manyas ve Ulubat gölleri neredeler? Marmara'dalar. Şimdi Manyas Gölü'nü bir de şu açıdan bileceğiz. Kuş cenneti olarak da bilinir. Turistik değeri de var aynı zamanda. E, farklı kuş türlerinin de bulunduğu. Gerçi eskisi kadar değilmiş artık, hani e, oradan çok fazla göç yaşanmış göçler adına, e, kuşlar adına ama e, yine de Manyas kuş gölü olarak, kuş cenneti olarak biliniyor. Unutmayın, tamam? Evet, Manyas ve Ulubat'ı anlattık. Şimdi sıra Hazar'da arkadaşlar. Hazar, bakın Doğu Anadolu bölgesinde. Unutmayacağız. Yapısı nasılmış? Tektonikmiş. Bir de şunu unutmayacağız Hazar'la alakalı. Elektrik üretiyoruz. Yani biz göllerimizden elektrik üretiyor muymuşuz? Evet. Zaten videonun sonunda göllerimizden ne amaçla yararlanıyoruz bahsedeceğim arkadaşlar. O yüzden Hazar'ı da bir yere hemen not aldık. Unutmayın. Tabii bunu bir de şununla karıştırmayalım. Azerbaycan sınırında da bir tane e, Hazar var ama bizim ülkemizde değil, değil mi? Hazar Gölü var. Çok büyük bir Hazar Gölü ama bizim ülkemizde değil. Bu bizim ülkemizdeki Hazar Gölü. Anlaştık? Hatta şöyle söylemiştik. Aras ve Kura nehirleri Hazar Gölü'ne dökülüyorlar. Bu yüzden kapalı havza dedik ama bizim ülkemizdekine değil, değil mi? Neredekine dökülüyor? Azerbaycan'dakine. Unutmayalım onu, hatırlatmış olalım. Peki devam ediyorum. Akşehir, Eber ve Seyfe gölleri için de şöyle söyleyeceğiz. İç Anadolu bölgesindeler. Tektonik yapıda olmalarını bilmeniz yeterli. Çok büyük bir özellikleri yok arkadaşlar. Suları tatlıdır. Hemen bunu not alıyoruz. Peki devam ediyorum. Beyşehir ve Eğirdir gölleri. Şimdi bunlar önemli. Bunlara yıldız. Neden? Çünkü bunlar şıklarda daha çok karşımıza çıkacak. Beyşehir Gölü için diyeceğim ki size.
Bakın Beyşehir ülkemizin e, en büyük tatlı su gölüdür. Unutmayacağız. Beyşehir Gölü'nde aynı zamanda Çin sazanı dediğimiz bir balık üretimi var. Dikkat! İhracat yapıyoruz. Bizimkiler Çin sazanı yemiyorlarmış <laughs> arkadaşlar. Çünkü Beyşehir'de tüketim az olduğu için ve üretim çok fazla, bununla alakalı çok fazla ürüyor. Bunu biz özellikle son dönemde nereye satıyoruz? Suriye'ye satıyoruz. İhraç ettiğimiz ürünlerden biri. Dikkat edin. Peki Eğirdir Gölü'ne bakıyorum. Eğirdir Gölü için de şöyle söyleyeceğim. Kerevit üretimi yapılıyor burada. Kerevit ne hocam? Kerevit dediğimiz bu e, karidesin bir boy büyüğü gibi düşünebilirsiniz. Peki hocam biz bunu yiyor muyuz? Yiyor musunuz kerevit? Hiç gördünüz mü sofranızda? Hayır, yemiyoruz. E niye üretiyoruz o zaman? İhraç ediyoruz arkadaşlar. Satıyoruz bunları. Bu sebeple Beyşehir ve Eğirdir göllerinden e, balıkçılık anlamında üretim yapılıyor. Ancak ihraç ediyoruz, satıyoruz. Tamam? Bir de şunu unutmayın. Beyşehir ve Eğirdir gölleri evet tektonik ama bakın neredeler bunlar? Göller yöresi dediğim Akdeniz bölgesindeler. Peki o zaman karstik özellikler de gösterebilir mi? Evet, çünkü Akdeniz karstikti. Yani Beyşehir ve Eğirdir gölleri için diyeceğim ki karma hem tektonik hem karstik özellikler gösterir dedim. Bir diğer başlığımıza devam edelim. Tektonikler gitsin, gelsin karstikler arkadaşlar. Şimdi karstik neydi? Eriyebilen kayaç demekti. Bunu defalarca konuştuk. Şimdi erime sonucunda çukurluklar oluşabilir mi? Oluşabilir tabii ki. Peki bunların içerisi sular da olabilir mi? Evet. Ve hocam karstik gölleri en yoğun nerede görelim? Tabii ki Akdeniz'de. Az önce bahsettik. Bunu şöyle kodlayacağız. Sokak yarışları olarak kodlayacağız arkadaşlar. Sokak yarışları olarak da şöyle bileceğiz. Salda Gölü mesela, Obruk Gölü, Kestel Gölü, Avlan ve bununla birlikte Kızören Gölü olarak bileceğiz. E hocam yarışları kısmı ne? Yarışlı Gölü'nü de bileceğiz. Bunların tamamı nerede? Akdeniz'de. Bakın haritada şunu görüyorsunuz. Göller yöresi dediğimiz bölüm işaretleniyor. Göller yöresi işte Akdeniz'in bulunduğu yerdedir ve göllerimizin, bu karstik göllerimizin tamamı burada. Ben size şöyle söylemiştim. Obruk dediğimiz şey neydi? En derin karstik çukurdu. Bunların içerisine sular dolarsa eğer karstik göllerimiz oluşuyordu. Mesela Kızören'e dikkat, aynı zamanda bir de Timraş Gölü'ne dikkat arkadaşlar. Bunlar da yine karstik obruk gölleridir dedim. Peki volkanik göllerle devam ediyorum. Yapılarından bahsediyoruz. Bakın karstik, tektonik, volkanik yapılarını konuşuyoruz. Volkanik derken şöyle oluşmuş olmalı.
E, volkanizmanın patlamasıyla beraber çukurlukları oluşacak. Mesela şöyle söylemiştik. Nemrut Dağı'nın ağız kısmında bir çukurluk vardı. Dağların ağız kısmında oluşan çukurluğa ne diyorduk? Krater. E bu çukurluğun içerisi sularla dolabilir mi? Evet, dolabilir ki Nemrut Gölü bu şekilde oluşmuş. İnşallah atanırsınız da gider görürsünüz arkadaşlar. Muhteşem bir görüntüsü vardır. Ee, zaten atandığınız zaman mutlaka gidin gezin görün. Ben size şu anda şunları anlatıyorum aslında. Atandıktan sonra nereleri gezeceksiniz, tamam? Bizim dersimizin amacı bu. Peki devam edelim. Nemrut kraterini aldık. Başka? Size volkanizmada bir göl daha bahsetmiştim. Meke Tuzlası. Neredeydi Meke Tuzlası? Konya'daydı. Ne açıdan bilecektik? Nazar boncuğuydu. Hatta şekline de bakmıştık birlikte ama yine hatırlayalım. Nazar boncuğuna benziyordu. Dünyanın nazar boncuğu olarak geçer arkadaşlar. Bu yüzden de hem de volkanik yapıda olduğunu bileceğiz. Peki başka? Isparta'da Gölcük var arkadaşlar. Gölcük Gölü de yine vol- vol- volkanik göl olduğunu bilmeliyiz. Unutmayacağız. Devam ediyorum. Buzul gölleri. Şimdi buzulları da anlattım aslında size. Buzulların yatağını erimesi sonucunda, daha doğrusu yatağın aşındırmasıyla ne oluşuyordu? Çukurluklar oluşuyordu. Biz bu çukurlara ne diyorduk? Sirk. Buzulların oluşturduğu çukurluklar sirktir arkadaşlar. Hocam ülkemizde buzulların oluşturduğu göl var mı? Evet var. Var ki anlatıyorum. Bakın nerede? Uludağ üzerinde. Uludağ'a o kadar gitmişsinizdir. Gördünüz mü hiç bu gölleri? Görmediniz. Hep gidip kayak yapıyorsunuz. Bir dahaki sefere göreviniz şu. Gidiyorsunuz bu gölleri görüyorsunuz arkadaşlar. Peki hangi göller bunlar? Aynalı, Kilimli ve Karagöl. Bakın dikkat. Bu lığlı lili, aynalı, kilimli dediği zaman ne? Buzul. E hocam bir de Yarışlı gölü vardı. Onda da lığ var. Yarışlı neredeydi? O sokak yarışlarının yarışıydı. Bak kodları unutmayalım. Birbirine de karıştırmayalım. Tamam mı? Peki Uludağ üzerindeki buzul göllerimizi de gördük. Bitmiyordu göller. Devam ediyoruz. Set gölleri. Şimdi set göllerini de ayıracağım. Mesela heyelan set olabilir. Heyelan seti konuşacağız. Alüvyal set olabilir. Volkanik set olabilir. Bir de kıyı set olabilir. Peki bir konuşalım birlikte. Heyelan setten başlıyorum. Heyelan set şöyle oluşmuş olmalı. Akarsu akarken eğer bir yerde heyelan meydana gelip toprak kayması yani meydana gelirse ve akarsunun ağız kısmını kapatırsa akarsu orada ilerleyemiyor. Hemen arkada birikmeye başlıyor. Yani önünü kapatmış oluyor. Biz buna heyelan set gölü diyoruz. Peki ülkemizde heyelanın en fazla olduğu bölge neresi? Duyamadım.
Karadeniz tabii ki. Karadeniz bölgesinde bekleyeceğim o zaman. Bunları yedi usta olarak kodluyoruz. Bakın dikkat. Zaten bak Karadenizliler mühendislik anlamında bence çok ileri <laughs> düzeydeler. Ee, çok değişik icatları da vardır. Kafaları bambaşka çalışır. Bayılırım Karadeniz insanına. O yüzden ustalar nereden çıkar? Karadeniz'den çıkar. Yedi usta. Yedi göller arkadaşlar. Uzungöl, Sera, Tortum ve Abant gölleri neredelermiş? Karadeniz bölgesindelermiş ve Heyelan Set gölleriymiş. Unutmayacağız. Uzungöl'e bir dikkat. Çünkü Uzungöl'de karmadır. Ne, nasıl hocam yani? Heyelan özelliği var. Evet, o cepte. Bir de şu var. Alüvyal set gölüdür. Onu da birazdan anlatacağım. Yani Uzungöl'e şimdilik bir yıldız koyalım. Uzungöl karma. Tamam. Devam ediyorum. Alüvyal set göllerini görelim o zaman. Alüvyal set gölü de şöyle oluyor. Akarsu safım kendi önünü kendi tıkıyor. Nasıl kendi önünü kendi tıkıyor hocam? Topraklarını sürüklerken daha fazla ittiremiyor ve orada daha doğrusu yatak derinliği de çok fazla değilse toprakları yığmaya başlıyor. Yığdığı zaman kendi önünü kapatıyor ve hemen arkasında bir göl oluşmuş oluyor. Alüvyal set. Şimdi biz o akarsuya ne diyoruz biliyor musunuz? Bu emek boşa diyoruz arkadaşlar. O yüzden bu emek olarak kodluyoruz. Peki bunlar hangisi? Bafa. Bir diğer ismiyle Çamiçi Gölü nerededir? Ege bölgesinde arkadaşlar. Uzungöl, az önce konuştuk. Uzungöl nerede? Trabzon'da ki Karadeniz bölgesinde. E, karma dedik. He, heyelandı. Heyelan setti. Aynı zamanda neyin de etkisi varmış? Akarsular da destek olmuş kendi önünü kendi tıkamasıyla. O yüzden Uzungöl'ü unutmuyoruz. Peki başka? Eymir ve Mogan gölleri neredeler? Ankara'dalar arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinde, yani alüvyal set gölleriymiş, unutmuyoruz. Başka neyi bileceğiz? Köyceğiz Gölü. Köyceğiz Gölü nerede? Hocam Muğla'da. Tamam, Muğla'da kabul ama hangi bölgede arkadaşlar? Akdeniz. Aa, nasıl Akdeniz hocam ya? Muğla Ege'de oluyor. Köyceğiz nasıl Akdeniz'de? Dikkat edin arkadaşlar. Bölgeleri biz il sınırlarından geçirmiyoruz. Daha doğrusu geçirmemişler. Öyle düşünün. Köyceğiz bölge olarak Akdeniz'dedir ve bunu sorularda soruyor. Mesela diyor ki aşağıda verilen göllerin hangisi farklı bir bölgede yer alır diyor. Köyceğiz'i Akdeniz'de alıyoruz. Hemen yanına not alıyoruz. Tamam, unutmayın. Peki bir de şunu söyleyelim. Marmara Gölü. Marmara Gölü nerede peki? Marmara'da. Marmara'da değil. Nerede? Ege'de arkadaşlar. Unutmayın, Manisa'da bulunuyor. Ee, karıştırmamamız adına. E, çünkü aşağıda verilenlerden hangisi farklı bir bölgede yer alır dediği zaman bunları karıştırmayacağız. Köyceğiz'e dikkat, Marmara Gölü'ne dikkat. Tamam?
Devam ediyorum. Volkanik set gölleri. Şimdi volkanik set nasıl olur hocam? Oradan bir akarsu geçerken magma akarsunun önünü tıkarsa eğer ne oluyor? Hemen gerisinde bir göl oluşmuş oluyor. Bunu da bahçevan olarak kodlayacağız. Evet, nedir bu bahçevan? Hemen bir inceleyelim birlikte. Bakın B kısmını ne oluşturuyor? Balık. A'yı burada joker olarak kullandım. Haçlı, Çıldır, Erçek, Van, A'yı yine joker olarak kullandım. Bir de Nazi'yi bileceğiz. Peki hocam bunlar neredeler? Size soralım. Volkanizmanın en yoğun olduğu bölgelerimiz neresi? İç Anadolu ve Doğu Anadolu. Özellikle o zaman nerede görüyorum? Doğu Anadolu bölgesinde arayacaksınız volkanikleri. Unutmayın. Peki zaten dedik ki bakın Van. Van Gölü bizim ülkemizin en büyük gölünden bahsediyorum. Yapısı nasılmış demek ki? E, volkanikmiş. Aynı zamanda Van için şunu not alıyoruz. Karma, tektonik özellikler de gösterir. Zaten e, burada fay hattı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden tektonik artı volkanik diyeceğim. Bir de Van'la ilgili birkaç tane şey bilmem lazım. Şunu bileceğim. Van ülkemizin en büyük ve en derin gölüdür arkadaşlar. Suları sodalıdır. Unutmayın lütfen. Ve aynı zamanda kıyılarında inci kefali üretimi yapıyoruz. Bunu da unutmayalım. Çünkü şıklarda veriyor bunları. Bir de bizim göllerimiz üzerinde hepsinde ulaşım yapmasak da Van Gölü üzerinde ulaşım var. Feribot seferleri de var. Ayrıca demiryolu ulaşımı Van Gölü üzerinden sağlanıyor. Unutmayın bunu. Ben size ulaşım konusunda tekrardan anlatacağım. Yani Van Gölü üzerinden demiryolu ulaşımı, aynı zamanda bir de feribot ulaşımı varmış. Unutmayacağız. Tamam? Peki başka neleri bilelim? Şunu bileceğiz. Çıldır'a dikkat. Çıldır zaten Ardahan'da. Bakın zaten e, kuzeye yakın bir yerde olduğu için önemli olan şu. Yılın büyük bir kısmında donuk haldedir arkadaşlar. Donmuş bir halde. Ve orada da e, yağlı balık üretimi yapıyoruz yine aynı şekilde. Yani Çıldır Gölü üzerinden de balıkçılık yapılır mı? Evet, balıkçılık yapıyoruz. Unutmayacağız. Evet, son başlığımız kaldı. Bu da kıyıset gölleri arkadaşlar. Kıyıset gölü nasıl oluşuyordu? Hemen ondan bahsedelim. Koy ve körfezlerin önü dalgalar tarafından, yani dalgaların getirdiği toprak tarafından kapanırsa kıyının gerisinde hemen ne oluşuyordu? Göl oluşuyordu. Buna ne diyorduk? Lagün ismini veriyorduk. Unutmayalım ki ben size bunu daha öncesinde dalga biriktirmelerinde bahsettim. Hatırlayın. Aynı zamanda şunu söyleyebiliriz. Bir diğer ismiyle deniz kulağı olarak da biliyorduk. Yani kıyıset gölü. Tabak olarak kodluyoruz. Bakın kıyısının gerisinde hemen tabak oluşuyormuş gibi düşünün. Tabak olarak kodluyorum. Terkos, Akyayan, Büyükçekmece, Akyatan ve Küçükçekmece arkadaşlar. Ee, çok da kafiyeli aynı zamanda bak Akyayan, Akyatan, Büyükçekmece, Küçükçekmece. Bunları bu şekilde ezberleyelim.
Terkos, Büyükçekmece ve Küçükçekmece neredeler? İstanbul'dalar, yani Marmara'dalar arkadaşlar. Peki Akyayan ve Akyatan gölleri nerede? Bak Ak diyor. Hangi bölgemizde? Akdeniz'de, unutmayalım. Çukurova'nın bulunduğu yerde. Şu an itibariyle gölleri yapısına göre gördük. Bize şöyle soruyor. Yani hocam bunların yapısı çok önemli mi ya? Ezberlememiz gerekiyor mu? Kesinlikle ezberlemeniz gerekiyor. Çünkü iki yılda bir karşımıza çıkıyor. Aşağıda verilen göllerin yapılarıyla eşleştirildiğinde hangisi doğru eşleştirilmiştir, hangisi yanlıştır diye soruyor. O yüzden mutlaka bilmemiz gerekiyor. Evet, göllerimizi bitirdik. Şimdi bir de önemli notlar alacağız arkadaşlar. Daha önce aslında ben size e, gölleri anlatırken içerisinde verdim. Ama bunlar önemli olduğu için, soru kalıplarında karşımıza geldiği için mutlaka bunları da not alıyoruz. Nelermiş peki bunlar? Karma göllerimizi unutmayacaktık. Karma göllerimiz hangileriydi? Beyşehir, Eğirdir, Kovada gölleri mesela hem tektonikti hem karstikti. Bunu unutmayacağım. Peki Van Gölü için ne demiştik? Hem tektonikti hem volkanikti. Not alıyoruz bunları. Çok önemlidir. Bunun dışında Uzungöl için neyi söylemiştik? Heyelan setti. Aynı zamanda alüvyal setti. Bunu da unutmuyoruz. Peki hocam bir de elektrik üretilen barajlarımızdan bahs- daha doğrusu elektrik üretilen göllerimizden bahsettiniz. Evet, elektrik üreten göllerimiz de vardı. Hangileri? Hazar'dan, Eğirdir, Tortum, unutmayın, Kovada, Çıldır göllerinden elektrik enerjisi üretebiliyoruz. O zaman şimdi biz göllerimizi ne amaçla kullanıyormuşuz yani? Elektrik üretmek için kullanıyor muymuşuz? Evet. Sulama amaçlı kullanıyor muymuşuz? Evet. Unutmayın lütfen. Bunun dışında ulaşım amaçlı Van Gölü üzerinde ulaşım var demiştim, hatırlayın. Hem demiryolu ulaşımı hem feribot ulaşımı var demiştim. Ee, bunun dışında balıkçılık için kullanıyor muyum? Evet, balıkçılık için de kullanıyorum. Hemen onu da hatırlayalım. Beyşehir Gölü'nde Çin sazanı üretimi yapıyordum. Ee, Eğirdir Gölü'nden kerevit üretimi, Van Gölü'nden inci kefali, Çıldır Gölü'nden de yağlı balık üretimi yapıyorum. Bakın diğerlerinden de balık üretimi var ama bunlar özellikle daha önemli olan, karşımıza şıklarda gelebilecek olan e, göllerdir. Unutmayın. Peki başka? Şunu da söyleyelim arkadaşlar. Aktaş Gölü'ne dikkat. Çünkü Aktaş Gölü bizim Gürcistan sınırımızın bir kısmını oluşturuyor. Bazen sınırlarımızla ilgili sorular gelebiliyor. Sınırımızın bir kısmını oluşturan akarsudur ya da göldür gibi bir soru gelebiliyor. Aktaş Gölü Türkiye-Gürcistan sınırının bir kısmını oluşturur. Şundan bahsedelim son olarak arkadaşlar. Set gölleri derken baraj gölleri de sert settir. Unutmayın lütfen. E, baraj gölleri için de barajları ben size aslında akarsularda bahsettim. Bir de nerede bahsedeceğim? Enerji kaynaklarımızda bir daha bahsedeceğim size. O yüzden şu an barajlardan bahsetmiyorum. Barajları enerji kaynaklarımızda göreceğiz. Unutmayın. Şunu da bilelim. Güneydoğu Anadolu bölgesinde tek bir doğal göl bile yok. Aşırı kuraklık sebebiyle E, ama yapay göller, yani baraj göllerimiz var. Unutmayalım. Şu an itibariyle göllerimizi gördük. Bunları lütfen başlık başlık yani e, kodlarıyla birlikte ezberleyin. Size güveniyorum. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.